Gel buraya. Geç bakayım şöyle. Geç. Hı.
Nasıl?
Çok güneş. Gel bakayım buraya. Gel. Aa, bak şurası olur belki ha? Ağacın orası. Dur bakayım orada.
Nasıl?
Dur bakayım. Olmuyor. Ters ışık, yüzüm böyle gölgede kalıyor.
E orasına da çok güneşli diyordun.
Aman! Yani bir ton para verdik şu peyzaj çalışmasına. Bir tane yer yok canım bahçede şu kameraya koyabileceğim benim.
Aman sana beğendiremiyoruz ha. Vallahi her yeri kartpostal gibi bahçemizin. Bir yer seç işte.
Ne gibi? Ha? Karpostal mı? Ben burada koskocaman bir sosyal medya fenomeni, influencer olmaya oynuyorum. Sen burada böyle maziden kalma şeyler söylüyorsun. Olmuyor yani canım.
E neresi o zaman? Bir karar ver vallahi. Bir daha bir sürü hazırlanacağım diyorsun. Hala nerede çekim yapacağına karar veremedin. Hadi.
Geç bakayım şuraya.
Şöyle.
Hı, geç geç.
Burası.
Ay bak, burası böyle bir güzel oldu gibi. Havuz, okey. Yeşillikler, mük. Ay tamam, bulduk yerimizi. Burası.
Süper.
E tamam, hadi işaretle, işaret koy oraya da sonra kaybetmeyelim. Hah, al topu.
Burasıydı değil mi?
Hah, orası koy. Tamam, bir saate kayıt diyorum. Her şey hazır olsun. Şimdi de biraz süsleneyim bari. Ay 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 ben neyim böyle be?
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.